Yani Kader, bebeğini yalnız büyüten çok fazla kadın var. Annen de böyle bir şey yapabilir. İlla bir adam olması şart mı ya?
Aslında olsa iyi olur.
Ama yok işte. Adam istemiyor. Durum ortada.
Yalnız Kader'in annesi bildiğiniz kadınlardan değil. Sadece doğurma kısmında aktif. Gerisine karışmıyor. Ya Kader, kardeşini de doğurduktan sonra un çuvalların arasına bırakırsa o zaman ne olacak?
Yapmaz. Yani yapmaz herhalde, değil mi?
Ya Meral böyle konuşma. İnsanlar değişir.
Ha tabii tabii değişir. Senin annen değişti mi? Hala Kemal'im Kemal'im diye ortalıklarda dolanıyor.
Ya Meral, sen gerçekleri uyarma alarmı mısın kızım? Niye böyle yüzümüze çarpıyorsun anlamıyorum ya. Herkesin bir umudu var, lütfen kırma.
Songül Güney arıyor.
Efendim sevgili. Ne? Ne diyorsun Güney? Hangi hastane? Tamam. Kader. Annem merdivenlerden düşmüş.
Ne?
Bebeğim nasıl, iyi mi?
Şu an kalp atışlarını göremiyorum.
Ne olur onu kurtarmaya çalışın. Ben onu kaybedemem lütfen.
Sakin olun Banu Hanım. Muayene bitmedi daha. Bakıyorum. Lütfen sakin olun.
Çıldırmış gibiydi. Bağırdı, çağırdı. Polis çağırmak istedim. Benimle birlikte üst kata geldi. Sonra onu tutmaya çalıştım. Beni itip kakarken ayağa kayıp yuvarlandı. Öylece yığıldı oraya.
Anne tamam. Üzülme, korkma, bir şey olmayacak.
Annem. Annem nerede?
Şu odaya aldılar.
Ne oldu Güney? Nasıl düşmüş merdivenlerden?
Bilmiyorum Songül. Annemle kavga ediyorlarmış. Dengesini kaybedip düşmüş.
Kendi kendine mi düşmüş?
Yok kızım, ben ittim. Ölsün istedim.
Anne, ne saçmalıyorsun ya? Songül'e ne tersleniyorsun?
Canım o da sorduğu sorulara dikkat etsin. Aslında burada olmam bile hata ama neyse, insanlık bizde kalsın. Ben su almaya gidiyorum.
Ya ben suçlamak için sormadım Güney.
Biliyorum Songül, biliyorum.
He peki durumları nasılmış? Yani annesiyle bebeğin.
Bilmiyorum ki yani Banu Hanım'ın iyi galiba ama bebeği bilmiyorum.
Daha doğmadan bebeğin başına gelenlere bak ya.
Korkma anne. Korkma, tamam mı? Kardeşin ölecek. Kaybedeceğim onu Kader.
Hayır ya.
Hayır, gayet de sapasağlam ufaklık. Hiç endişelenmeye gerek yok. Her şey yolunda. Kalp atışlarını görüyorum. Bakın, şurada yanıp sönen noktayı görüyor musunuz? İşte o bebeğinizin kalbi.
Yani kardeşim yaşıyor.
Evet. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Başaramadı. Öldüremedi onu.
Kim öldüremedi onu?
O kadın. Ekrem'in karısı. Beni merdivenlerden itti. Yardım et dedim. Ambulans bile çağırmadı Kader. Öyle oturdu baktı bana. Hiçbir şey yapmadı, öyle oturdu o kadın. Güney gelmeseydi belki de ölecektim ben.
Ev gibi.